İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün büyük bir dev bebek tarafından kovalanacağız. Tabii ki de bu canavar bebek. Size video benim kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçeceğim. Let's go. Şu bizi kovalayacak, görüyorsunuz. Gözleri nasıl? Hadi gidelim. Çark mı çeviriyorsun? Ben de çevireyim. Çevriliyor mu o çark? Çekil bir. Önümden çekil, önümden çekiliyor musun bir? Kaybol. Aa bak bu çıktı. Ay. Hem sana bak işte bir şey yaptım. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ne oldu söyle. Lan. Çok ses yapıyorsun ha, dikkat et. Aa. Oh, ben bu oyundan belli ki bayağı keyif alacağım orada. Dur dur, ona vurmayacaktım, bunu alacaktım. Şey görünüyor. Hadi al gel. Ah ya ah. 3 canımız var. 3 kere mıhlanmamamız gerekiyor. Mıhlanma sayımızı iyi tutturuyoruz, ölmüyoruz. Gel gel. Takıl bana, takıl. Oo, bunu da al. Bunu da al. Gel. Akıyoruz. Şimdi burada. Ha, yeşil anahtar için önce buradan atlatıp bunları. Tamam. Bunların hiçbirine sahip olmadığımız için. Okey. Geliyor işte sakin sakin. Levyeyi alalım. Aa, bunu alalım. Burada bir şey olma olasılığına karşı bir bakayım. Hiçbir şey yok. Tamam. Bir daha gelemem geri. Dev bebek bizi kovaladığı için böyle bir yerdeyiz. Normal. Normal. Bir şey demiyorum. İkimiz aynı mı görünüyor? Ayrı mı <laughs> aynı görünüyor. <laughs> Ay hoşuma gitti. Aa, buraya döndü. Şimdi burada peki bunu ücretsiz çevirebilmem, çeviremiyor mu istediğim kadar? O bir kere oluyormuş. Süresini göremiyorum bu arada. Ha, süreli falan. Şimdi bunu kullanacağımız yeri bulmamız lazım. Gel. Evet, bunda eminim zaten de dur. Biraz hareket edelim. Bana gel bana. Bence bu tarafta bir yerde olabilir de. Sen biraz körü körüne gidiyorsun gibi. Görünüyor etrafta bile. Biraz daha yaklaştıkça görünüyor. Bak bak, görüyorsunuz değil mi? Koca bebek demiştim size. Bu değil ya o. Şimdi kırmızı anahtarla bir yer açacağız. Ay geliyor. Bak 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 bak. Oğlum niye öyle kırmızı oldu? Niye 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 niye? Başka bir şey mi gelecek? Bunu toplamanın bir anlamı var mı bilmiyorum. Alıyorum ya. İlki yeriz. Bu gri. Gri olmaz. Bana kırmızılı bir kapı lazım.
Sen yo, sen etraftaki canavarlardan birisin. Küçüksün sadece. İnsan değil bu. Ne bileyim, insan belki kırık giymiştir sandım. Oyunlarda oluyor ya. Bu ne? Yok. Şimdilik istemez dostum. Tavşan. Ya hadi kırmızı kapı bana görünmeli ya. Şöyle fenerimiz de var ama. Hı hı. Aa, buldum. Gel gel gel, buldum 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 buldum. Hadi. Şimdi. Aa, bunu yapacağız işte. Bu oyunlar hani çocuklarda meşhurdur ya. Oh. Ha, bir tane de burada. Bak turuncu sen seversin, senin rengin. Yukarıda olur diye düşünüyorum onu da bakalım bir. Baka baka gidiyorum da. Aynı yerlere 40 kere gezmemek için. Aa, burada burada. Yukarıda yukarıda gel al. Sen aldın mı ki sonuncuyu, öyle gidiyorsun ama. Git sonuncuyu al yoksa gelemezsin. He, tamam buldum. Bu ne? Bir de böyle bir şeyimiz var. Hadi gel ya, seni bekliyorum. Hızlı ol biraz. Hadi let's go disco, buradaki şeylerin alayını al. Yolumuza devam edelim. Hadi. Hı hı. Yine başa geldik. Şimdi buradan bir şuradan çıkalım. Hiç ayıcık görmedim. Ya diyor ayı bu gözü kapıyı aç. Bu arada siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ne oluyor be? Bir şey mi diyeceksin? Ne? Gel. Bir yolu bilme öyle. Bir yolu bilme. Gel dediğini seni pişman ederim. Şakasız yaparım. Aa, bu tavşan olabilir mi? Toplanacak eşya yok değilmiş. Ayı nerede buluyoruz? Olarak bir de ayı mı arayayım? Zaten kaçması zor. Bir şey diyeyim mi? O çocuk çocuk değil bak. Böyle gitmiyoruz oğlum, niye geri döndün? Vallahi sende bir sıkıntı ben de çözemiyorum. Yeşil kapıyı nerede bulacağız? Nerede? Herhalde canımız bitince oyun sıfırlanıyor. Şeker. Ben şeker severim. Çikolata severim. Nereye gideceğiz? Yol göster. Hadi. Dur biraz ışık yapayım. Gözümüz ferahlasın değil mi? Nereye gidiyoruz? İyi de altın topladık ha. Yok.
Şöyle ne yapacağız ki burada? Bu ne? Biri kapattım. Varan bir. Kabloyu takip etmeye devam. Sonra... Ay. Oğlum sen sıkıntılı mısın? Ha, Nice'nin küçük da bir hareketleri yapıyor demeklerken. Oğlum bunun hızı var, hızı. Bende hiçbir zıkkım yok. İç şunu iç. Dertlemem iç şunu. İçsene, niye içmiyor ya? Ha, şansımı denemem lazım. Bir daha yapabileceğim sonuçta daha 3 hakkım daha var. Burayı bir daha bulabilir miyim bilmiyorum çünkü. İyi tamam. Kırmızı modu bitince biraz mallaştı. Kusura bakma ama ben bu yeri takip etmeyi bırakamam. Orada bana bir tahta göründü, ben oraya gitmem lazım. Dur dur. Ne yapacağımı bilmiyorum vallahi, gerildim dur. Görmüyorsun değil mi ya? Bu zıkkıma yaramıyor. Elime niye verdiniz? Heh. <gasps> Aa, ben onu fark etmedim. Öldürtüyordum kendimi neredeyse. Bunu fark etmedim. Kendimi öldürtüyordum neredeyse. Ya buradan değilmiş. Üf, şu yollar koymayın Allah rızası için. Çok yanıltıcı oluyor. Mavi kilidin ardındaki bir şey alın diyor ama anlamadım yani. O aldım. Bu niye işe yarayacak bunlar ya? Bunu alaydım ben. Madem o kadar büyüktü neremde taşıdım? Şekeri koyacağım. Kaç tane şeker olacak acaba? Garip. Ya bir mantığı var da tam anladım diyemem. Yerleştir. Peki ben bu elimdekilerle ne yapayım? Hiçbiri içilmiyor ki. Bak şu da var, içilmiyor. Ha, bir de tabii şu var. O bu sefer o kablo düzeneği vardı, söndürüyordum. Onu bir daha bulup onları söndürmek lazım bence. İki tane kapattım diye biliyorum ben ama bir tane daha vardı. Üç tane olacak. Üç üç. Daha var. Onu biraz geziyor yine Allah'ın cezası. Kablo düzeneği nerede? Bununla ilgili bir yer olsa açılır diye düşünüyorum. Geldi yine Allah'ın belası. Çok hızlı ya. Vallahi çok hızlı ya.
Bu yollar belli ki ondan kaçmak için koymuşlar. Çünkü çok hızlı, çok. Çok hızlı. Kablo, heh. Kablo düzeneği tamam. Seni çalıştırmıştım. Sonra beni çıkış olan yere yönlendirdim ama kabloları takip edersem er ya da geç genele ve diğer son yere beni ulaştıracaktır. Ki ulaştırdı da. Ayıcık dur. Seni de alayım. Ne diyorsunuz oğlum? Şimdi sonuncuyu bulmam lazım. Sakın gelme, sakın gelme. Sonuncuyu bulmam lazım. Oğlum o kadar uzaktan görme ya. Tamam. Sen bir git de ben öyle araştırayım. Sen bir git. Sen bir git ben araştırayım. Şimdi bir taneyi daha kapatıp buraya geri gelmem lazım. Ki ana kapıdan geçeyim herhalde. Geçeceğim yani. Çünkü bu kısımda yapacak bir şey kaldığını sanmıyorum ama. Belli de olmaz. Canı ister oyun, git bunu bir daha yaptır. Yok değil mi lan? Hı hı. Gidiyorum gidiyorum. Onu yapıp geri dönmem lazım. Yine kablolarla geri dönerim zaten. Ya bir git, ödüm koptu. Nesin öyle, tövbeler olsun sana. He, buldum. Ben kapıdan geçerdim ya. Ay, kapıdan geçecektik. Oğlum ne yapıyorsun? Kapıdan geç. Bodrum kaçışını mı denemiş oldum ben? Ne yaptım onu? Oğlum bırakın lan beni. Birden fazla kaçış mı varmış şimdi? Anlamadım ne oldu ya? Ha, bende 4 tane var. O yüzden açamıyorum burayı. Oraya bir daha mı gitmem? Ben önce bir ışığını yaptığım büyük kapıya gideyim. Olmazsa bir daha oraya giderim yani. Çünkü kaybol. O kadar şeylerini söndürdü. Oradan gidek ya. Bir tek gri kapı görmüştüm. Gri anahtar hiç görmedim. Yani gri beyaz işte bir şey, o renkte bir şey gördüm. Bu ne? Sen de mavi. Sen ne işine yarayacaksın benim? Şimdi merak ettim bak. O büyük kapıyı bulup oradan bir çıkayım ben. Ha, bak gri kapı şu. Bir de bunun anahtarını hiç göremedim ben. Yani hiç gelmedi elime. Allah razı olsun git. Açılıyor mu peki bu? Daha değil. Kaybol. Şey bulalım. Şu duvardaki elektrik geçen şeyi bulursak ana kapıyı da bulur, bizi yönlendirir. Bir mantığı var da acaba ne? Hı.
Böyle bir yer var mıydı? 9, 5, 3. 9, 5, 3. 3, 5, 9. 9, 3, 5. 3, 9, 5. Senin mantığın. Ne yapacağım ben burada? Benim bantta bir işim yok ki oğlum. Şaka yapıyorsun. Kaçacağım mı ben şimdi? Başardım ben bunu. La. Son mu, bitti mi? Kurtuldum mu? Bu beni yerse var ya, ona çıkartırım burada ha. Bitti mi lan? Doğru söyle. Son diyordu. O zaman oyunun birden fazla sonu var ve biz az önce en az iki tanesini falan yaptık. Bir saniye, şurada bir şey parlıyor. Bir son kez ona gitmem lazım. Yok, aklımda kalır, gideceğim. Oradan da videoyu kapatırız. Yani karakterim kendi dengeçti başlıyor. İyi doğru, bir dur. He, vidalar ona taktık da demek ki bununla ilgili de şu elimdeki şeyleri de koyacağım bir yer vardı da ben yakalayamadım. Olabilir. 4 tane var bende ondan. Diğer sonlarda da buluyor olabilirim o geri kalan parçaları. Şimdi bana bu kapı açılacak mı? Yok. Hiçbir haltın bana açıldığı yok. Bir git Allah rızası için valla. Hiç canım azalmadığına göre yakalanmamış mı sayılıyorum? Yani kaçışın parçası mıydı acaba onlar? Çünkü canım hiç azalmamış. Yakalansam canım azalırdı. Giderdi yani. Bir tanesi giderdi. iki tanesi giderdi. Şeker alabiliyor muyum? Sadece kaçışta değil yani. Oyunda yapacak şeylerim var. İstersen yaparsın diyor oyun herhalde. Bu ışık var orada. Ben bu yeri açtım. Buradaki gereken şeyleri yaptım. O bir kaçıştık, açtım. Okey. O ışık neyin nesi? Bebek. Yok deve artık. Ki harbiden yok deve yani. O ne kadar bir şey. Ya hızı çok iyi ya. Oha, kırmızı mod açtı. Git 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 hele. Bebek beziyle utanmadan beni kovuyor. Kırmızı mod açtı ya. Işıklı yer orası sanırım. Bak şurada bir yer var. Oraya bir gideyim. Ya fener de çok çabuk bitiyor.
Anlamadım ki ya, bir git sen. Büyüğün yetmiyor bir de seninle uğraşıyorum. Dert tasa eksiğim var sanki. Git kaybol. Ha, onu alıp gri kapıyı açacağım. Ben burada bir şey yapacağım. Yok o balık görseli. Birçok şey yaptık. Çoğu bitti hazır. Bak evet harbiden burayı açmışız işte. Şimdi bunu bir halledelim. Bu kısmı da halledelim. Oh oh. Bu bize helal helal. Yaptık biz bunu. Oh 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 oh. Şimdi gri kapıya gidebiliriz işte. Oradakini de göreceğiz. Tamam. Bence bayağı bir tamamladık oyunu. Şekeri git. Şekeri cartı curtu kaldı oyunu. Onun dışında yani anahtarıyla bitirdim. Yok yok. Güvenli bölgeye dalmam yok mu? Var. Bak oyunu başardık yalnız. Bir beğeni bir abonelik alırım. Onu da herkes gitti ya, biz yaptık ya. Ya bundan fazla bulamadım. Bir bu bir şeker görevi kaldı. Onlar da kalsın canım, ne yapalım. Yani koşma verse onlara da böyle kuşa kuşa gider alır yaparım da vermiyor koşma. Oyalıyor bizi, kandırıyor. Şimdi kaç tane var? Eminim yani sen de ben bir tane orada bıraktım. Bir git. Bir tek gri kapıyı açamamışız. Onu da açalım. Aa, gördüm. Bu 5, 6, 7 olacak. Keşke iki tane daha karşıma çıksa ya ama işte onu alacak yere de gitmek lazım. Mesela şeker 5 tane de olacak. Portal nerede onu bulacağım falan filan. Hadi be. Şaka yapıyorsun. Ama bu kadar yani. Neyse gençler. Oyunu bu şekilde tamamladık. Daha da ilerisini görmek isteriz. Biz beğendik diyorsanız yorumlarda belirtin. Hoşça kalın. Oyun bu kadardı.